C üç H dört ve C iki H dört gazlarından oluşan bir karışımda bileşiklerde bulunan karbon atomu kütleleri birbirine eşittir. Karışımın kütlesi on altı virgül dört gram olduğuna göre karışımın normal koşullardaki hacmi kaç litredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar karbonları eşitleyebilmek için burayı iki N, şurayı da üç N kabul edebiliriz. Bakın dikkat ederseniz her ikisi de altı N karbon içermiş olur. Mol sayıları eşitse zaten kütleler de eşit çıkacaktır. Ee, peki şuradaki kütleyi nasıl kullanabiliriz? Bu karışımın toplam kütlesi e, şurası kırk geliyor. kırk çarpı iki N'den seksen N. Çünkü mol kütlesi ile molü çarptığınız zaman arkadaşlar size kütle verir. Aynı şeyi diğer bileşik için de yapacağız. Hemen şöyle yapalım. Şuranın mol kütlesi yirmi sekiz. yirmi sekiz çarpı üçten seksen dört N gelir. Topladığınız zaman bakın yüz altmış dört N yapıyor. Peki bu kaç grama eşitmiş? on altı virgül dört grama. N değerimiz bu durumda sıfır nokta bir gelecektir. Bizden neyi soruyordu? Karışımın e, hacmi, toplam hacmini sormuş. O zaman şöyle düşünün. Toplam beş N var. E, sıfır nokta beş mol yapacaktır. Bu da çarpı yirmi iki virgül dörtten e, ne gelir arkadaşlar? on bir nokta iki litre olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı.